Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Kayıt başladı. Kayıt başladı.
Dilara, Dilara, gazel girmiş bana.
Dilara gazel düştü bağlara, Dilara karlar yağdı dağlara.
Arkadaşlar, Destur
Evet.
Dilara neredesin güzelim sevdiğim Dilara, gazel düştü dağlara, Dilara ayaz çöktü bağlara.
Gaming pavyonuna hoş geldiniz. Melih'ciğim, maç ne zaman başlar?
Dilara neredesin benim güzel sevdiğim?
Psycho düğün oldu amına koyayım her yer.
Kayıt bitti.
Hop hop hop.
Kayıt başladı.
Helal olsun vallahi billahi.
Diğer odaya geçildi. Odaya çekildi.
Sabun kaçmış amcına. Oh.
Kayıt bitti. Kayıt başladı.
Tam Psycho T S ya vallahi billahi.
Odaya çekildi. Biri sizi, biri sizi götür. Kayıt bitti.
Kulakları dikine, sürdün götüne, tatlı geldi sikime. Oh çille.
Diğer odaya geçildi. Kayıt baş.
Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar? Özlediğin zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar.
Buddy joined your channel.
Her gecenin sabahına elbet her gidenin yeri dolar. Aman sakın küsme aşka. Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar?
Özlediğin zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar her gecenin sabahı.
Buddy in your channel was kicked from the server.
Çok iyi ya. Açıklıyorum. Evet, reklamlar sonra ben geliyorum.
Ya sikeyim reklamını ya. Hadi reyting düşüyor reyting.
Hiç internette otel aradınız mı? Trivago sizi büyük büyükten kurtararak iki yüzden fazla web site ve anlamı oğlum program yanlış girdin, geri zekalı yanlış girdin. Evet, reklamlardan sonra aynen reklam.
He. Reyting düştü amına.
Hiç internette otel aradınız mı?
Kanal D'ye bugün girdim ne yapayım?
Trivago sizi büyük bir yükten kurtararak iki yüzden fazla web site ve uygulama üzerinden yedi yüz binden fazla otelin fiyatlarını anında karşılaştırır.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
Böylelikle ideal otelinizi en uygun fiyata bulduğunuzdan emin olabilirsiniz. Otel mi? Trivago. Evet. Evet. Adaya veda eden orospu çocuğunu açıklama vakti geldi artık. Destur Gaming'de adaya veda eden ismi açıklıyorum. Açıklıyorum.
Buddy disconnected from your channel.
Reklam reklam.
Adaya veda eden isim. Hadi bir reklam yapalım sonra açıklayayım.
Ya amına koyacağım ya. Lan ne güzel hadi lan.
Hiç internette otel aradınız mı?
Aç.
Trivago sizi büyük bir yükten kurtararak iki yüzden fazla web site ve uygulama üzerinden yedi yüz binden fazla otelin fiyatlarını anında karşılaştırır. Böylelikle ideal otelinize en uygun fiyata bulduğunuzdan emin olabilirsiniz. Otel mi? Trivago.
Para lazım para amına koyayım oğlum.
<coughs> Evet, ben Azrail Alıcalı. Tekrardan sizlerle birlikteyiz.
Artık söyle.
Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Artık millet anamıza sövmeye başladı. Öyle duyumlar aldık. Artık ee, söyleyelim. Tekrardan söylediğim gibi orospu çocuklarının ve amına koyduğumun oğullarının seçtiği oylarla adaya veda eden orospu çocuğunu açıklıyorum. Adaya veda eden orospu çocuğu Dark Blue Melih. Bravo, bravo, bravo,
Alkış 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 alkış.
Alkış alkış.
bravo, bravo, alkış, bravo, bravo, bravo.
Alkış alkış alkış.
Evet, bravo.
Melih kendini izledi.
Error, error.
Melih arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Destur Gaming Jailbreak aleminin en iyi klanlarından biri.
Bir kayıt daha verdi.
Melih diyor çekilin köşeye. Bilen bilir, bilmeyen öğrenir. Melih diyor çekilin köşeye. Bilen bilir, bilmeyen öğrenir. Destur. Moruk bura zirvenin en başı. Destur. Burada senin herkes arkadaşı. Destur. Çekip kazandık bütün savaşı. Destur. Melih boş bırakmaz meydanı. Destur. Moruk bura zirvenin en başı. Destur. Burada senin herkes arkadaşı. Destur. Çekip kazandık bütün savaşı. Destur. Melih boş bırakmaz meydanı. Destur. Gördün dedin ki süvari bu. Ya bura sanki Malibu. Çektik geldik kokaini. Ey hadi bizi bizi bul. Bizim için D J bu bu kıllar içinde ne bu Dark Blue Melih'i bul. Destur bura kaç kere lanse edecek daha anlamanız kıt bahsedecekler. Kalemeri kırıp idam o zaman bizlere kim zapt edecek? Destur bura ayık mesai, uykumuz oluyor fedai. Destur bura anladın abim, başıboş götleklere ben ne yapayım? Moruk bura zirvenin en başı. Destur. Burada senin herkes arkadaşı. Destur. Çekip kazandık bütün savaşı. Destur. Melih boş bırakmaz meydanı. Destur. Moruk bura zirvenin en başı. Destur. Burada senin herkes arkadaşı. Destur. Çekip kazandık bütün savaşı. Destur. Melih boş bırakmaz meydanı. Melih diyor çekilin köşeye. Bilen bilir bilmeyen öğrenir. Melih diyor çekilin köşeye. Bilen bilir bilmeyen öğrenir. Destur. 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 Destur.